Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Dark Souls sevenler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim, bu videoya ilk olarak Lucatiel Mirrah'nın e, quest'iyle başlamak istiyorum. Şimdi normalde Mirrah'yı eğer ki üç kez e, farklı farklı bosslarla summonladıysanız kendisi siz de burada kendisiyle konuştuğunuz zaman size kendisinin armor setini vesaire veriyor olacak. E, eğer ki şey yapmadıysanız, üç kez summonlamadıysanız sadece burada görüyorsunuz. Onun aslında hikayesinin sonunu görme imkanınız oluyor. Burada ek olarak cani bir insansanız benim gibi e, kendisine şöyle saldırıp öldürme imkanınız var. Neden öldürmek isteyebilirsiniz diye merak eden arkadaşlar olabilir. Ben gösteriyor olacağım. Bir aksilik olmazsa.
So be it. I won't die in this foul place.
Kendisinin bayağı hüzünlü bir hikayesi var. Hani YouTube'a çekmek istediğim lore videolarından bir tanesi kesinlikle Lucatiel of Mirrah.
No.
Ee, umarım e, bir gün iyice böyle video editing'e oturttuğum zaman çekiyor olacağım. Kendisini öldürürseniz kullanmakta olduğu maskeyi alabiliyorsunuz. Ee, hani maskeyi elde etmenin yollarından bir tanesi bu. Şimdi burada şu arkadaşlara dikkat edin. Bu arkadaşlar şakaya gelmez. Fena derecede hasar vurabiliyorlar. Şu üst taraftaki barı doldura, çok hızlı doldurabiliyorlar. Öyle bir sıkıntımız var. Çok hızlı doldurabiliyorlar. Doldurmaları durumunda direkt ölüyorsunuz. Hani canınız azalmıyor. Direktman ölüyorsunuz. Bir tık e, sıkıntı diyebilirim. Biraz kayboldu sanki. Ve kaçtı ya kayboldu. Emin değilim. Direkt ölüyorsunuz. Bu taş resmi olan e, şeyden bahsediyorum. Aklınıza bulunsun. Şimdi burada bizleri bir tık ilgilendiren... Heh, gel bakayım buraya. Bir anda karşıma çıkıp beni öldürme sonra. Biz de burada bir tık ilgilendiren bir tane içeriği alıyor olacağız. Aynen. Buradan Malformed Skull isimli bir tane e, silah almış olduk. Malformed Skull oyundaki S T R silahlarından e, bir tanesi. Aynı zamanda değişik bir silah. E, yani görünüş olarak değişik bir silah. Öyle, öyle ifade edeyim. Görünüş olarak değişik bir silah. Ve kullanımı çok şey değil. Çok öznel bir kullanım vesaire yok. Ama üzerinizde bulunurkenki görüntüsü falan çok garip olduğu için kimi arkadaşlar denemek isteyebilirler. Ben de o yüzden yer vermiş olmak istedim. Şimdi bu arkadaş çok kolay. Bu Lucatiel'in kardeşi. Ee, Lucatiel'in bulmaya geldiği, görmeye geldiği, kurtarmaya geldiği kardeşi. Gördüğünüzde kendisi halal olmuş durumda ve insanlara saldırıyor. O yüzden aslında Lucatiel'in hikayesi biraz hüzünlü bitiyor. Hop. Şimdi açalım. Harika. Şimdi bu bölgede aslında lootlanabilen birçok içerik var. E, fakat bu içeriklerden bizi ilgilendiren e, birkaç tanesini aslında alıp ilerliyor olacağız. O yüzden bu bölgeyi hızlı bir şekilde bitiriyor olmanın mutluluğuyla e, aradan çıkartacağım ben. Build endeksli rehber serisi çekiyor olmak gerçekten bu açıdan çok keyifli.
İsterseniz bu devasa fareyle uğraşabilirsiniz. Ee, veya kurbağayla, fare neyse. Kurbağayla uğraşabilirsiniz. Bence hiç gerek yok. Dümdüz devam edin. Geldim buraya. Bunu çektim. Bunu çekince bu kapı açıldı. Buradan dümdüz ilerlemeye devam ediyorum. Life gem'imizi alalım. Kapıyı açıyor olacağız. Burayı kıracağım. Buradan Pharros' Lockstone alacağız. Ve gizli bir duvarın arkasında gizli bir tane bonfire'ımız var. Onu açıp dinleneceğim. Gerçi dinlenmeme gerek yok açıkçası. Direkt açsam yeterli. Ee, şimdi burada değişik bir şey yapmaya çalışacağız. Ee, çok kolay değil belki. Yapmanıza gerek yok. Hani öncelikle onu belirteyim. Yapmanıza kesinlikle gerek yok. Ben sadece bir başka S T R build içeriği göstermek için yapıyor olacağım. Geliyorum buraya, bekliyorum. Bu arkadaş burayı kırıyor. Kırdıktan sonra bu arkadaşı geri çekiyorum. Şuraya uzaklara çekiyorum. Buralara gelsin istiyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Sonra saldırınca yanındaki şeyi kırıyor. Ee, siz söyleyin adını. Yanındaki kafesi kırıyor. Bu bizim istediğimiz bir şey. Bu kafes kırılsın istiyoruz. Kafes kırıldıktan sonra kafesin içerisindeki düşmana odaklanıyorum. Fark etmez bu arada. İlla ki bu düşman olmak zorunda değil. İkisinden herhangi bir tanesi olur. O yuvarlan. Biraz canımız fazla azaldı. O bu kötü bir saldırı işte. Bu, bu saldırı olursa sıkıntı. Şimdi diğerini öldürmeyin. Dediğim gibi hangisini öldürdüğünüzün bir önemi yok ama bir tanesi hayatta kalmak zorunda. Diğerini öldürmeyin. Öldürmemiş olduğumuzu şu kapıya çekiyoruz. Şu zincirlenmiş kapıya çekiyoruz. Bunu açamazsınız. Kilitlidir bu. Hani zaten zincirlenmiş. Açma imkanımız vesaire yok. Gelebiliyor mu diye bakmaya gideceğim şu an. Yapay zekası mı afalladı nedir? Temelde yapacağım şey şu. Burada bekliyorum. Hani bana saldırırken kapıya saldırsın istiyorum. Yani yuvarlanabilirsiniz belki. Hani bütün saldırıyı tanklamanıza gerek yok. Ee, oh, hop. Dodge'layın. Gerekirse ölün. Fark etmez. Hani ölmeniz durumunda da burası şey yapar. Açık kalır. Günün sonunda bu sandığın içerisinden Malformed Shell isminde bir tane e, bir başka e, <clears throat> silah elde ediyorsunuz. <clears throat> Kusura bakmayın, bir boğazım kurudu bir anda. Malformed e, Shell isminde bir tane silah elde ediyorsunuz. Az önce almış olduğumuz Malformed Skull gibi görünümü bir değişik olan e, ama yine S T R silahlarından bir tanesi olan bir içerik bu. Yine burada bekleyin. E, kapıyı elbet bir, bir, bir kişi kırıyor olacak. E, o kırsın. Kırdıktan sonra arka tarafa geçiyor olacağız. Genelde bu kapıya yaklaşmazlar. Yani buraya gelmezler. Elinizdeki silahı yine gold panesinde bufflayın ve boss fight'a girin. Şimdi bu boss fight aşırı hızlı bitebilen boss fight'lardan bir tanesi oluyor. Eğer ki e, Bright Bug kullanırsanız. Şahsen biz kullanmadık. Yani zaten daha önceden bir tane ejderha savaşmıştık. E, ne yapacağımızı az çok biliyoruz. Bu ejderhanın sıkıntı tarafı bu arkadaş uçabiliyor.
Hop. Uçabiliyordan kastım şu an. Diğeri uçuyor da hani bu çok sık uçuyor. O yüzden hani mümkünse e, kendisi böyle yere vesaire konduğunda gidip saldırabilmek istiyoruz. Yukarı çıkıp böyle alev topları falan fırlatabiliyor. Tatsız tatsız bir sürü saldırısı var. Bir yere konmuşsa altında durabilirsiniz ya da en uzağında durabilirsiniz. Yani kenarlara gitmeniz yeterli. Pek bir şey yapmanıza gerek yok. Evet, böyle aşağı düştüğünde direkt kuyruğuyla vurma imkanı var. Hop. Ağır saldırılara saldırıyorsanız ikinci ağır saldırınızda, pardon, üçüncü ağır saldırınızda şey yapıyor. Hani sürekli vurma, vurma imkanınız olduysa üçüncü ağır saldırınızda bir afallıyor, bir e, sersemliyor. Tekrar vurma imkanınız oluyor. Bir can potu basayım ben. Gönder gönder hop. Elbet vuracaktı. Şu an vurmuş oldu. Hop. Ve kendisini kesmiş oldu. Çok zor bir boss değil. Hani zaten daha önceden bir benzeriyle, yani normal mob gibi karşılaşmıştık. Hani daha önceden karşılaşmış olduğumuz bir arkadaşın burada boss gibi karşımıza çıkıyor olması çok acayip geliyor bana. Ama böyle tasarlamışlar efendim. Hop. Geldik buraya ve yukarı çıkıyoruz. Ben bu arada bu asansöre geldiğinde bu aşağı inecek falan zannetmiştim. Aşağıdaki bölge e, şeyi çok anımsatıyor bana. Demon Souls'un sonundaki bölge çok anımsatıyor. Ya da Dark Souls'un sonundaki, D L C sonundaki bölgesini. Hani aş- aşağıya inip oradan bir şey yapacakmışız gibi gözüküyor ama halbuki yukarı çıkıyoruz. Önceki videomuzda bol bol aşağı inmiştik asansör şeylerle, asansörlerle. Şimdi bol bol yukarılara çıkıyoruz. Pam pam pam. Buradan dışarı çıktım. Dragon Aerie bölgesindeyiz. Şimdi bu bölgede bizleri aslında ilgilendiren bir tane silah var. Ama biz o silahı daha önceden aldık.
Bear, love, one, bear, the ancient, take.
Öncelikle bu arkadaşla konuşup Age Feather alabilirsiniz.
Resist.
Sınırsız sayıda Homeward Bone'unuz var demektir. Hani Age Feather'ı kullanmanız durumunda e, Bone for, Homeward Bone etkisi e, oluyor olacak. Hani öyle şey yapmanıza gerek yok. Ekstradan tekrar tekrar e, adını siz söyleyin. Homeward Bone almanıza veya kullanmanıza gerek yok. Age Feather'la devam edebilirsiniz. Yani ben de bol Homeward Bone olduğu için ben Homeward Bone'a devam ediyor olacağım. Az önce söylemekte olduğum konuya gelecek olursak bu bölgede alabileceğiniz bir tane silah var. Dragon Tooth'u alabiliyoruz ama zaten bizim envanterimizde Dragon Tooth bulunuyor. Biz onu Lost Bastille bölgesinde almıştık. İki tane <laughs> Dragon Tooth kullanmak istiyorsanız bir diğerini bu bölgede alabilirsiniz. Ee, ama hani sırf onun için bütün bu köprülere geçip o item'ı almaya gitmek çok mantıklı değil. Ee, ihtiyacınız olduğunu zannetmiyorum. Çünkü ikinci Dragon Tooth'u yine Bonfire Asset'i kullanarak biz nasıl Great Club'ı almışsak Dragon Tooth'u alabiliyorsunuz. Hani Daha rahat, daha kolay bir opsiyon. Bu bölgede bir diğeri şu. Twinkling Titanite ve e, Petrified Dragonbone farmlamak istiyorsanız burası sizin bölgeniz. E, doya doya farmlayabilirsiniz. E, aklınızda bulunsun. E, birçok kertenkele bulunuyor. Birçok başka içerik var. E, onlardan faydalanabilirsiniz. Bizlerin ihtiyacı olmayacağı için ben ona değinmiyor olacağım. Ama sizler dilerseniz bu kısmı farmlayabilirsiniz. Benim gibi farmlamak istemeyen arkadaşlara tavsiye şu. Yukarı çıkın ve buradan aşağıya wii diye kaydırın. Bu Scholar of the First Sin versiyonunda olan bir şey. Scholar of the First Sin versiyonu değilseniz burayı normal tamamlamak durumunda kalıyorsunuz. Ve burayı da skipleyebiliyoruz. Günün sonunda şu e, asma köprüye geleceğiz. Burada koşturarak ilerlemeye çalışın. Hani hızlı koşmaya veya hızlı ilerlemeye çalışın. Staminanız biterken biraz bekleyin. Staminanız dolsun, sonra tekrar hızlanın. Eğer ki yavaş yavaş yürümeye çalışırsanız bir tane ejderha gelip bu köprüye vurup sizi düşürüp öldürüyor. Ben bunu bir kere yaşadım. Öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Öğrendikten sonra her zaman için koşuyorum. Bu Bonfire'daki etkileşimi pek sevmiyorum. Çünkü daha önceden hep devasa devasa gördüğümüz Aldia burada minnacık karşımıza çıkıyor. Yani mekan küçük, ne yapsın? Ben Bonfire yakıp Bonfire dinlenip aslında yoluma devam ediyor olacağım. Ee, dilerseniz şey yapabilirsiniz. Hani ruhlarınızı harcayıp öyle gelebilirsiniz. Harcamanızı tavsiye ederim. Bu arada harcamanızı gerçekten, gerçekten tavsiye ederim. Ben şu an gitmekte olduğum boss'un kaç saat süreceğini bilmediğim için ee, <laughs> şu an harcamayacağım. Nedenini de birazdan boss'a gelince açıklıyor olacağım. Şimdi burada esas bahsetmek istediğim daha bambaşka bir içerik var. Dark Souls iki S T R Build Rehber serisi. Bu seriyi çekmeye başlarken en başta şundan bahsetmiştim. Aynı zamanda YouTube'da bunun duyurusunu da yaptım. Dark Souls iki için çekeceğim bu rehberde silah çeşitliliğine dair almış, almış olduğum notlar diğer serilere nazaran oldukça fazla. Yani burada şimdiye kadar tanıtmış olduğum silahların sayısı düşünüldüğünde e, bizim e, Dexterity Build rehberi olabilir Dark Souls iki için. E, Dark Souls birdeki Pyromancy, Büyücü, Fate rehberleri olabilir. Dark Souls üç Büyücü rehberi olabilir mesela. Onlara nazaran bu inanılmaz sayıda fazla e, içeriğe sahip diyebilirim. Çünkü onlara dört beş tane içeriği gösterip devam edebilmiştik yolumuza. Ama burada çok fazla sayıda silahtan ve içerikten bahsettik. Ve bunların en fazla olduğu yer şu an başladı. Burası, bu bölge. Burada sürekli olarak Bonfire'da dinlenip az önce öldürmüş olduğum siyahlı eleman. Şu an bize e, belki görmediniz ama bize selam duran bu e, altın zırh içerisinde veya bronz zırh içerisinde bulunan bu arkadaşlar. Ve ileride karşılaşacağımız farklı tipteki düşmanların hepsinin silahlarını burada farmlayabiliyorsunuz. Sırf trivia bilgi olsun diye kısaca bunları söylemek istiyorum. Black Dragon Warpick, Drake, e, Drake Keeper Great Drake Keeper Great Hammer, Drake Keeper War Kick, Drake, Drake Keeper Ultra Great Sword, Black Dragon Great Axe, Black Dragon Great Sword, Black Dragon Sword. Bunların hepsini düşürebilirsiniz ve hepsi Gerçekten S T R build noktasında uçuk hasara sahip e, silahlar. Hani her biri gerçekten gerek şu an gerek New Game Plus'ta kullanabileceğiniz silahlar. Elbette ki her silahın daha iyisini bulmak, daha iyi build'ını yapmak mümkün. Ama düşen silahlar olursa bence kullanın, onlardan faydalanın derim. Çünkü çok sık düşen şeyler değiller. Peki bunları farmlamak istiyorsunuz, ne yapabilirsiniz? Yapabileceğiniz birinci şey şu. Kafalık kısmına zamanında benim almış olduğum şu Jester Cap'i takıp aynı zamanda yüzüklere yine zamanda bizim lootlamış olduğumuz şuradaki Covetous Gold Serpent Ring artı bir takabilirsiniz. Yani bunlarla birlikte çok rahat bir şekilde e, şey yapabiliyor olacaksınız. Adını siz söyleyin. E, burayı farmlayabiliyor olacaksınız. Hani düşer düşmez, yani on saat farmlarsınız düşmez, bir dakika farmlarsınız düşer. Hani tamamen e, rastgele ve şans işi diyebilirim bunun için. Ama e, farmlamak isteyen arkadaşlara bilgisini vermiş olmak istedim. Burası inanılmaz fa- farm dolu bir yer. Yani gerçekten e, bayağı bir şey var. Mesela bu arkadaşın yine aynı zamanda e, bow'unu düşebiliyorsunuz. Yani o kullanmakta yayı düşürebiliyorsunuz. Yani limiti yok. Limitsizsiniz. Hani <laughs> doya doya farmlayıp düşürtebilirsiniz. Hani düşüp düşürmemek tamamen gene size kalmış. Hop. Şimdi bu arkadaşlar yine bir tık kolay. Şu siyahlı olan bir tık kolay. Ama şunlar, bronzlu olanlar hiç kolay değiller. O yüzden bunlar size saldırmadığı için saldırmayın. Yani farmlamaya falan niyetlenmediyseniz bence onlara bulaşmayın. Ama farmlamaya niyetlendiyseniz hepsiyle kapışmaya da hazır olun. Buradan bir tane daha Titanite Slab aldık. Geldik buraya. Şimdi burada şu arkadaş var. Ee, oh. Tamam, ba- başka atakların da var. Onları kullanırsan çok sevineceğim ama inanılmaz. Ölmek istemiyorum şu an sana. Gel buraya. Hop. Hop. Great Hammer bu arada bundan düşüyor. Hani o diğer yukarılarına düşmez. Bu kapıyı açtıktan sonra invade olacaksınız. Ee, ama invade'i yukarıda e, hallediyor olacağız. Direkt kapının ardında değil. Buradan bir yüzük daha alıyor olacağız. Third Dragon Ring yüzüğünü aldık. Third Dragon Ring yüzüğü bizim şu an kullanmakta olduğumuz Second Dragon Ring'in en üst versiyonu. Bundan daha üstü yok. Canımızı fullleyelim. Çıkmaya devam edelim. Zaten Invasion e, bildirimi geldi ve Invade arkadaş burada. Benim e, hop standart saldırı paternime ölüyor olacak. Buradan Dragon Scale aldık. Şurada bir tane ejderha yumurtası var. Bunu alabilirsiniz. Bu Petrified Egg aslında e, bir Covenant'ı açmanıza imkan tanıyor. Zamanında o az önce göstermiş olduğum kafalı ve yüzüğü almış olduğumuz karaktere bunu götürürseniz bir tane Covenant'ı açmış oluyorsunuz. E, bizi çok ilgilendiren bir Covenant olmadığı için ben gidip açmakla vakit kaybetmeyeceğim ama dileyen arkadaşlar tabii ki de gidip açabilirler. Buradan sandığımızı açalım.
Fragrant Branch of Yore aldık bir tane. Bizi ilgilendiren içerik o. Ve buradan boss'umuza doğru ilerliyoruz. Şimdi bu boss opsiyonel bir boss. Boss kesmek zorunda kesinlikle değilsiniz. Hani e, kesiyor olmanın da çok büyük bir katkısı yok. Ama S T R build'daki gücümüzü ifade edebilmek adına gerçekten iyi bir boss oluyor bizler için. E, çünkü oyunun en gıcık bosslarından bir tanesi. Zor bir boss olarak geçer ama aslında zor bir boss değil. Boss'un R N G'si sıkıntı. Alev e, püskürterek saldırdığı bir tane saldırısı var. Ve o saldırıyı dodge'lamak neredeyse imkansız. E, ya dodge'lamanın tabii ki yolu var. Ben onu göstermeye çalışacağım. E, hatta göstereceğim büyük ihtimal. E, ama hani bir tık rahatsız edici diyebilirim. Hop. Şimdi burada bu arkadaş sizlere saldırır her türlü. E, ona karşı hazırlıklı olun efendim. Mümkünse hani, hani staminanızı doldurmak için arkaya doğru gidin. Staminanızı fulllemenize gerek yok kendisine saldırmak için. Ama evet, o sizi yani canınızı okuyabilir. O yüzden e, staminanız full olmasa da canınız full olsun efendim. Kendisi de bu arada bizim gibi power stance kullanan bir düşman. Havalı bir karakter. Ben beğeniyorum. Buradan dümdüz karşıya gidiyoruz. Ve karşımızda Ancient Dragon var. Daha önce zaten kendisi biraz bahsi geçmişti. Yani Seed the Scales'e dair bir miktar lore bilgisi verirken orada bahsetmiştim. Burada kendisiyle konuşuyoruz. Konuşmamız sonrasında kendisi Ashen Mist Heart isminde bir item veriyor bizlere. Biz bu item sayesinde oyundaki belli başlı karakterlerin anılarını ziyaret edebiliyor olacağız. Bir aksilik olmazsa e, önümüzdeki videoda onları yapıyor olacağız. Hop. Konuşmaya devam ediyorum. Artık başka bir diyalog vermiyor. Şimdi dilerseniz e, aleve karşı dayanıklı olan herhangi bir zırhınız varsa onu giyebilirsiniz. Ben de var olan zırhla devam ediyor olacağım. E, dediğim gibi bunu kesmek zorunda değilsiniz. Ben sadece hasarı gösterebilmek adına kesiyor olacağım. Ki hasarımız yine çok fazla olmayacak. Bright Bug kullanıyorum. Bright Bug kullandıktan sonra Gold Pine Resin kullanıyorum. Boss'u zor yapan şeyleri şimdi yavaş yavaş sıralıyor olacağım. Sen saldırmaya başladıkça. İlk olarak şu. Boss'un çok fazla canı var. Gerçekten çok fazla canı var. İnanılmaz fazla. Ee, can fazlalığına bağlı olarak da öldürmek çok uzun sürüyor. İkincisi bir anda uçmaya başlayıp e, durup durup yere alev püskürtüyor. Püskürttüğü o alevi e, dodge'lamak pek mümkün değil. Bazen böyle beklenmedik bir şekilde alev üzerinize gelebiliyor. Mesela şu an olduğu gibi. Ve alev iki kez vuruyor. Şu an bir tur vurdu. Hayret, ikinci vurmamış olsa harika. Normalde iki tur vurur. Şimdi burada taktiğimiz şu. Ağır saldırı yapıp bekliyoruz. Ağır saldırı yapıyorum, daha sonra bekliyorum. Hani staminam do- do- dolsun diye. Ağır saldırı yapıyorum, bekliyorum. Bir diğer alternatif şu. Üst üste normal saldırı yaparsınız. Kanatlarını çırpmaya başladığı zaman anlayın ki şey yapacak. Alev saldırısını yapacak. Kuyruğu arkanıza alıp e, dümdüz karşıya doğru koşmaya çalışın. Kendisine doğru koşarken bazen ileri alev püskürtme saldırısı yapabiliyor. Ya da tekrardan aynen bu şekilde alev saldırısına devam edebiliyor.
Yani gıcık olan tarafı bu. Ee, alev saldırısından gördüğünüz yani yaklaşık yarı can gibi bir şey vurdu. Yeter. Artık yeter. Hani biliyorum bu saldırının beni mahvettiğini de yani bu kadar da olmaz kardeşim. Buff'ım bitecek diye bir tekrar buff'ı sürüyorum şu an. Karşıya alev saldırım var. Karşıya alev saldırı yaparsan heh, mesela şunu. Bizim için güvenli olan bölge bu arka ayaklarındaki parmak aralıkları. Ee, orada durup saldırmaya çalışıyoruz. Bu arada biraz sıkıntı oldu bunu şey yapmış olmam. Staminamı sıfırlamış olmam. Yani normal saldırı yaparsanız normal saldırınız bu. Hani normal saldırı devam etmek isterseniz vesaire. Tekrar uçacağını görüyorum. Kanatlarını çırpıyor çünkü. Uzaklaşmaya çalışıyorum. Uzaklaşamadım gibi geliyorsa zıplamaya çalışıyorum. Biraz daha fazla mesafe kat edebilmek adına. Canınızı her zaman full tutun. Yani o alev saldırısı hafife alınacak bir saldırı değil. Gerçekten ona yani milyon kez ölmüşlüğüm var. Ee, çok tatsız bir deneyim. Aynı deneyimi sizler yaşamayın. Biraz riskli oynuyorum şu an. Hani stamina'yı çok böyle kaideye almıyorum ama umarım e, sorun olmayacak. Kanatlarını çırpmıyor sonuçta. Derken. Derken çırptı o kanatları. Hop. Yine dodge'layabildik. Harika. Yani düşünün hani şimdiye kadar Bright Bug bitmeden Bright Bug'lı bir boss'la uğraştığımız olmadı. Ama yani Bright Bug bittiği gibi ikinci şeyim de bitecek. Gold Pine Resin'im de bitecek. Arkadaş hala ölmedi. Çok fazla bir canı var. Hani o gerçekten yapacak bir şey yok yani. Önünde baitleyebilirsiniz bu arada. Önünde biraz fazla vakit geçirirseniz karşı üfleme saldırısına baitleyebilirsiniz. Genelde şey yapar. Yani normalde yapar onu ama yani bazen baitlemek gerekebiliyor. İnkar edemeyeceğim. Hop, süper. Bu saldırı yapmış olma harika. Ve kendisini öldürmüş olduk. Değil mi? Çok kolay bir boss değil. Açıkçası yani ben kırk dakikaya kadar sürebilir diye düşünüyordum. Sürmedi. Sevindirici. Soul of a Giant ve Petrified Dragon Bone almış olduk. Ben direkt Homeward Bone kullanarak buradan e, bir önceki Bonfire'a gidiyor olacağım. Yani iyi miktarda ruh da elde ettik. Yani o da cabası diyebilirim. Ama günün sonunda hani elde ettiğiniz ruhlardan vesaire hani onlardan ziyade diyeyim yani. E, almış olduğumuz Soul of a Giant bizler için önemli. E, bir önceki videoda bahsetmiş olduğumuz o Ven-, şey, Kral boss'u ve Kral Vendrick boss'unu biraz daha rahat kesebiliyor olacağız belki. Level up deyip elimdeki statları harcamak istiyorum. Ve Endurance'ı kırk yaptım. Şimdi Endurance'ı kırk yaptıktan sonra dilerseniz Vitality'yi arttırıp daha ağır zırhlar giymeye çalışabilirsiniz. Dilerseniz S T R'yi altmışa çıkartabilirsiniz. Ben saf S T R build'ı videosu çekmek istediğim için, yani niyetim o olduğu için ben S T R'yi altmışa çıkartıyor olacağım. Daha sonrasında gerekirse Vitality'ye puan vereceğim.
Evet, aslında bir bölgeyi daha tamamlamış olduk. Ee, bir sonraki videoda bir aksilik olmazsa farklı farklı anıları ziyaret edeceğiz. Ondan sonrasında da sizlere birkaç tane sürpriz bekliyor. Umarım e, New Game Plus'ta sizler için daha keyifli olacak ya da D L C'ye gideceksiniz, D L C sizler için daha keyifli olacak. Birkaç farklı içeriği e, elde ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.